İlk satışımı yaptım. <laughs> Yanlış yaptım. <laughs> Kasayı yanlış kullandım. Sonra hemen arkadaşımı çağırıyorum, bakar mısın diye. Ama neyse, ilk satışımı yaptım. Çok mutluyum. Allah'ım, inanamıyorum. Kadın diyor ki, anladı zaten çok heyecanımdan. Ya dedim ki bu dedim 3. günüm ve dedim bu ilk satışım yani. Kadın acayip güldü ve çok kibardı, çok tatlıydı. Dedi ki hani ne işin, siz normal necisiniz? Hani hep böyle tecrübeniz var mı? Dedim ki yok, ben kimya öğretmeniyim. Kadın yarıldı sonra.
Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Acayip güzel bir hava. Kendimi çok süper hissetmemekle birlikte işten atıldığımın videosudur. <laughs> Hani diyeceksiniz ki Melike, şurada daha 2 ay olmadı, bir videom vardı. İş arıyorum. Ne zaman işe girdin ve ne zaman işten atıldın? Hepsi bir süreç. Tabii paylaşmamıştım. Nazar değer diye korkuyordum. <laughs> Ama yine de işten atıldım. Ya size süreci anlatacağım, hissettiklerimi anlatacağım. Bakmayın şu anda gülüyorum tabii ama moralim bozuk tabii ki de. Ama yani zaten hayatımdaki her şeyi buraya koyuyorsam bence bu da olmalı. Güzel bir deneyim yaşadım. Yani deyin ki ne hissettin? Evet ya, okey dedim, ben İsviçre'deyim ya. Evet. Bana acayip şeyler kattı. Bunların hepsini şimdi sizinle paylaşacağım. Selam. Bisikletle dolaşmaya çıktım. Enerjim acayip yüksek. Ya çünkü var ya, yani ben bugün işe girdim. Yani vallahi girdim. Ya nasıl girdim? Beni niye aldılar? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ya böyle iş deyince de herkes böyle ne bileyim yani daha tabii herkes çok bilmiyor, çok yeni. Yani haftaya başlayacağım çalışmaya. Haftada 3 gün çalışacağım. 15 saat. Yani 5 çarpı 3. 5 saatten 3 saat. Bana yeter. Zaten biliyorsunuz çok yoğunum. Yani bir sürü danışanım var. Sağlık koçluğuyla ilgili. Zaten master'ım var filan. Ya bu 15 saat hani hatırlar mısınız? 2 ay önceydi galiba bir videom vardı. Yani böyle adapte olayım, işte ne bileyim iş olsun, Fransızca konuşayım. Böyle birileriyle tanışayım filan, tamamen eğlencesineydi ve galiba şu anda çok eğlenceli bir iş gibi gözüküyor. Yani işe başlamadan tabii bilemiyorum. Yani konuştuk. Benim böyle sosyal medya, YouTube, Instagram her şeye bakmışlar. Sağlık koçluğu falan web siteme bakmışlar. Bayağı hazırlanmışlar yani bugün görüşmede. Ah, ya garipti ya. Hayatımda ilk defa da bir Fransızca böyle iş görüşmesi yaptım. Bilmiyorum, bakalım yani şu anda böyle mutluyum. Enerjim çok yüksek olduğu için. Bütün böyle çalıştığım kişilere hadi hep beraber yürüyüşe çıkıyoruz falan dediğim için şu anda herkes yürüyüşte, bisiklette falan. Ben de onlara eşlik etmek için dışarı çıktım. Ve yani bakalım, bilmiyorum ilk iş günüm çıktığında ne söyleyeceğim, ne hissedeceğim. Bunların hepsini toplayacağım. Ya sonra bunlardan bir video yapmayı düşünüyorum. Hayırlısı olsun.
Selamlar. İşimin ilk günü. Ya bu vlog nasıl olacak çok merak ediyorum aslında. Yani şimdi ilk güne gidiyorum. Tabii başıma ne gelecek bilmiyorum. Ama bana dün akşam şeyi attılar. Çalışma takvimimi. Yani şöyleydi. Bu hafta 15 saat çalışıyorum. Çarşamba, perşembe, cumartesi. Önümüzdeki hafta pazartesi, çarşamba, cumartesi. Sonraki hafta da böyle. Nerede çalışıyorum? Yani ne yapıyorum aslında? Ya ne yapacağımı bilmiyorum ama bu bir mağaza. <laughs> Kadın mağazası. Annem diyor kızım sen şimdi satıcı mı oldun? <laughs> Ya böyle deyince çok gülesim geliyor. Çünkü hani ne bileyim ya bence hani ne bileyim aslında belki annem babam şey düşünür. Ya bu kız öğretmen de şimdi sağlık koçluğu yapıyor falan. Ya evet harbiden hepsinde iyiyim. Çok mutluyum. Ama bu başka bir şey. Yani bu bence yani benim burada çalışmak istemem. Yani şu anda buna başlıyorum da gerçi hala başka iş görüşmelerim devam ediyor. Zaten 3 aylık bir kontrat gereği deneme sürem var filan. Ah bilmiyorum ya. Yani sadece şu var. Görüşmem nasıl geçmişti? Yani beni işe alan kadın neyse görüştük filan da. Ya bugün gideceğim kişi, yani bugün çalışacağım kişiyi hiç görmedim. Yani sadece adını öğrendim. Eva diye biri. Yani hangi memleketten, nereli, ne kadar zamandır burada çalışıyor bilmiyorum. Ya ama hayırlısı olsun. Hava inanılmaz güzel. Otobüsüm geldi, gidiyorum. Bye bye. Kahve aram oldu. Ya kahve arası falan yok. Yani kimse bana demedi. Melike git bir kahve iç yap. Herkes kahve içiyordu. Dedim ki ben de dedim işte ben de kahve içebilir miyim? Şimdi Fransızca diyecektim, demeyeyim anlarlar diye. İşten çıktım. Duygularımı abi hiç unutmadan söylemek istiyorum ki ya Türkçe <laughs> sadece Fransızca konuştuğum için başım çatlıyor. Tam 5 saat. Bakın tam 5 saat çalıştım. Hiç oturmadım. Hayatımda yani galiba 5 saat ayakta abi öğretmenken bile durmadım. Yani <laughs> harbiden cümleleri toparlayamıyorum. Hani diyeyim ki çok kalabalık bir mağaza mıydı? Hayır. Yani bugün var ya mağazaya taş çatlasa 16-17 kişi geldi. Kaç tane şey sattık? 3 herhalde. Ya da 4 max, hatırlamıyorum. Ya 1000 franklık satış yapmamışızdır. Oh my god. Niye oturmadığımızı henüz anlamadım. Bir ara telefonumu çıkarttım. Çok minik bir ara. Aa dediler Melike no işte yani telefon kullanamazsın. Yani en azından kullanacaksan gözükür yerde değil falan. Dedim okey zaten kullanmıyorum. Sadece kızım yani sadece bir saniye baktım yani kullanmadım bile.
Ya çok garip ya. Hani şey diyordum ya, böyle hani çok ünlü, çok kalabalık mağazada çalışsan çok yoğun olurdu. Ama kahveme uzandım, kahvemi içmeyi unuttum. <laughs> Oh my god, yani değişikti ya. Çok değişikti. Yani çok çok değişik. Ya zaten yani çalıştığım kızı daha önce görmediğimi söylemiştim size. Ah, çok kötü bir şey oldu. Bir tane kadın geldi, yaşlıydı. Elbise deniyordu uzun. Ayağa takıldı. Ya düştü gibi bir şey oldu böyle. Düşüyordu. Tutamadım ben. Tutmalı mıydım bilmiyorum. Ona karar veremedim. Covid movid var diye çok anlamadım. Tutup sarılıp kaldı. Yani yardım ettim ama ne bileyim böyle garip bir şey oldu. Kadın böyle ayaklarımın orada düştü. Of, rezil oluyor geldim. Abi çok kötüydü. Ne yaptım başka? Birkaç eşya ütüledim. <laughs> Hani şu görmüşsünüzdür belki Zara'da bir yerde mağazalarda böyle oluyor buharlı ütü. Ya ben normalde evde ütü yapmıyorum yani. Ütü yapmıyorum da yapıyorum da hani. Çok sevdiğim bir aktivite değil. O yüzden hep kendime böyle kırışmayacak eşyalar alırım yani böyle ne bileyim ütülenmeyecek şeyler seçerim. Nevresimleri falan acayip pratik bir yolum vardır. Ütülemeden hallederim falan böyle işte yıkadıktan sonra çekiştiririm falan. Kurutmaya atmam falan böyle şeyler yaparım. Yani bayağı bir kıyafet ütüledim. <laughs> O güzeldi, o fena değildi. Ama ütü çok iyiydi be. Yani ütü iyiydi. Ya buharlı ütü ne manyak bir şeymiş. Yani çok iyiymiş. Biz evde durduk yere <laughs> anca ütü kullanıyormuşuz. Çok yoruldum ya. Yürüyemiyorum şu anda. Bacağım öyle bir ağrıdı ki. Bir de benim biliyorsunuz bir rahatsızlığım var zaten kalçamla ilgili. Wow, okey. Yani bu ilk günkü fikirlerim böyle. Ya bu işte adını veremiyorum ama bu bir mağaza işte kadın mağazası, kadın kıyafetleri satıyoruz. Elbiseler falan pahalı. Mesela Zara'da burada bir elbise atıyorum 50-60 franksa bu mağazada 200, 250, 300 frank falan. Yani buradan bir elbise alırken Zara'dan 3-4 elbise alabilirsiniz gibi. Pahalı diye mi gelmiyorlar? Fransız markası. Buraya ait bir marka değil, Swiss markası değil yani. Ya böyleydi. Vallahi böyleydi. Of, çok yorgunum. Feci, feci, feci her yerim ağrıyor. İlk günkü deneyimim bunlardı. Bakalım bir sonraki başıma neler gelecek.
İşten geldim. Acayip bacaklarım ağrıyor. Böyle kendimi attım yatağa. Ve böyle hemencik birkaç duygumu daha söyleyeyim. Ya çok komik neler öğrendim bugün. Hani mesela bende hep şey olurdu. Mağazaya giderdim. Tam böyle bir elbise falan bir şey beğenmişim. Çok hoşuma gitmiş. Ama sonra şöyle olurdu. Ben onu ertesi gün gittiğimde bulamazdım. Abi diyorum nereye kaldırıyorlar bu elbiseyi? Daha dün burada duruyordu. Yok işte fotoğrafını çekmek ya da birine göstermek zorunda kalırım. Ve sebebini bugün öğrendim. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Yani biz mağazada, <laughs> yani mağazada çalışanlar, yani bizler
Ya mağazadaki kıyafetleri değiştiriyoruz. Ya size anlatamam. Hani diyorum ya sürekli ayaktayız. Ne yaptığımız belli değil. Bazen insan gelmiyor. Ama biz böyle sürekli askıları düzeltiyoruz. Mesela şey yaptık. Haftanın bir günü komple vitrin değişiyor. Haftanın iki günü yerleri değişiyor kıyafetlerin. Yaptığımız mağaza içindeki kıyafet kombinleri değişiyor. Zaten beni işe alırken de kombin yaptırmışlar. Demişlerdi ki işte sevgilin var, gençsin, göl kenarına gidiyorsun, bir kombin yap. İşte atıyorum evleneceksin ve erkek arkadaşın seni ailesiyle tanışmaya götürüyor, bir kombin yap. Mağazadaki her şeyi kullanabiliyorsunuz kombin yaparken. Sonra diğer kombinim neydi? Bu sefer de yaşlandım galiba, evlilik yıl dönümü. <laughs> Böyle bir kombin, 3 adet kombin vardı yani. Ya mağazada neyse yani bütün böyle her şeyi değiştirince bir de böyle öten şeyler var ya böyle siyah, onların burada Türk yani bir şey ne adını tam bilmiyorum ben neyse. Onların yeri değişiyor. Yani şimdi atıyorum siz sağdaki kıyafeti diğer tarafa alınca o böyle o alarm gözüküyor. Onların gözükmemesi gerekiyor. O yüzden de bunları komple değiştirdiğimizde mağazadaki bütün kıyafetlerin şeyleri değişiyor bu sefer. Onları tek tek tak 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 böyle çıkart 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 çıkart. Kaç tane yerime iğneler battı yani onları çıkartmaya çalışırken. Kombinleri yaptık. Yerleri değiştirdik. Yerleri değiştirince tabii böyle pıt pıt onlar değişti. Sonra mankenlerin üzerindeki kıyafetleri değiştirirken de ütülemek gerekiyor. Hepsini en baştan mükemmel gözükecekler diye ütüledik filan. Sonra başka ne yaptım bugün? Farklı bana komik gelen. Bunlar bana biraz değişik ve garip geliyor tabii. İçimden şey diyorum. Al işte tamam buldum. Niye elbise, niye mağazada kıyafetlerin yerini kaybediyorum. Sonra başka ne yaptım? Vitrinleri yaptık, değiştirdik. Yani mesela şunu öğrendim bir de bugün. Mesela bir eşya satıldığı gibi hemen aynı bedenin. Mesela şeydekiler, bu asılmış olandakilerin hepsi bir bedendi. Mankenlerin üzerindekiler sıfır beden. İşte depodakiler 2, 3 filan böyle bunları öğrendim. Hiç kahve filan içmedim. Hiçbir şey içmedim. Bu sefer 6 saat çalıştım bugün. 6 saat ayaktaydım. Ya ölüyorum ya. Allah'tan annem bizde kalıyor. Şu anda yemek memek yapmıyorum. Öyle şeyleri düşünmüyorum. Yani toplantım var birazdan da. 2 tane kişiyle de görüşmem var. Yani şu anda bir şeyler yiyip hemen yemek yiyip toplantı etmem lazım. Ama inanılmaz yorgunum. Bugün de böyle geçti yani.
İş yerinde günlerim çok iyi geçmiyor. Yani çok böyle bana göre değil galiba. Ama hani sebebi ben tek başına ben değilim diye düşünmeye başladım. Ya çok garip şey. Mesela size bir tane örnek vereyim. Bak mesela ne oldu? Bugün işte mağazadayız, çalışıyoruz. Bir tane adam geldi. Yan tarafa böyle güzel bir boulangerie açılmış. İşte yeni ürünleri çıkmış. Böyle güzel bir tane. Biz iki kişiyiz.
Bize böyle kurabiyeyi bıraktı. 2 tane çok güzel, büyük böyle cookie gibi bayağı böyle güzel güzel yani. Tam da böyle hani acıktım falan böyle. Dedim kahveyi hani ne bileyim iş yerine çıkışta tırtıklarım falan işte. O ara işte ben böyle ne bileyim kırmızı bir elbise falan giymiştim böyle. Neyse hani adam bana bakarak konuşuyor aslında bayağı bayağı. Sonra şey dedi, siz yenisiniz galiba falan dedi. Ben dedim ki evet yeni başladım falan dedim işte öyle konuştuk. Neyse 2 tane kurabiye bıraktı. Kadın yani o diğer çalıştığım kişi 2 kurabiye dedi ki bunları size bırakıyorum hani yersiniz falan. Aldı. Benim kurabiyemi de aldı. Gitti. Yani onun yemek arasıydı. 2 kurabiyeyi de aldı. Çantasına attı. Sonra ben baktım ki bir tanesinin paketini gördüm yemiş. Yani çok garibime gitti. Kızlarıma anlattım. Kızlarım şey diyor. Anne o senin kurabiyendi. Niye söylemedin filan dediler. Dedim ki ya ben ne diyeceğim? Benim kurabiyemi niye aldın mı diyeceğim? Dedim kocaman kadına yani dedim ben kadınım o kadın olmaz yani. Neyse işte öyle oldu. Şu anda başka bir tane iş görüşmesine gidiyorum. Ya iş görüşmeleri bitmiyor. Ben aslında paso yani <laughs> sürekli gidip geliyorum, sürekli gidip geliyorum. Yani inşallah iyi geçer bakalım. Çıkışta tekrar konuşuruz. İşten atıldım. Acayip moralim bozuldu. Zaten bekliyordum. Aslında atıldım da denmez. Ben şey dedim, bu saatten sonra ben de kalmam artık dedim yani. Hiç bana göre değil. Kendimi spora vurdum. Bütün enerjimi spordan alıyorum. <laughs> Anlatacağım size. Spordan çıktım. Şimdi kahve içiyorum. Birazcık Fransızca çalışacağım. Ya anladım ki bu işte benim Fransızcam bayağı eksik. Yani öyle kullandığım böyle A2, B1'e yakın bir Fransızca aslında çalışmaya çok yeterli değil. Özellikle de insanlarla çok yakın olduğum bir işte. Gerçi şanslıydım. Çoğu zaman insanlar İngilizce de biliyordu. O yüzden ben hemen Fransızcadan İngilizceye dönüş yapıyordum. İşte şu kıyafet şöyle böyle filan diye. Ya neyse, değişik bir deneyim oldu benim için. Kesinlikle pişman değilim. Şunu gördüm. Özellikle de bunu paylaşmak istiyorum. Ya bilmiyorum, hani bazen insanlar her mesleği beğenmiyor. İşte herkesin istediği böyle standart bazı meslekler var. Ya aslında burada İsviçre'de çok farkı yok. Burada nerede çalışırsanız çalışın öyle bir ülke ki gerçekten kazandığınız para fena değil. En azından yani çok okumuşlarla aralarında birisi 5.000 lira alırken birisi 30.000 lira almıyor. Öyle bir ülke değil, inanın. Ben mesela hani söyleyeyim saati 25 franktan çalışmıştım. Anlaşmamız saat ücretim 25 franktı. İşte atıyorum ona göre ücret alacaktım zaten. Ben kabul etmiştim zaten bunu. Okeydi benim için. Çünkü tek amacım gerçekten para değil. Ona iyi zaten ilk görüşmede de söylemiştim. Amacım adaptasyondu. Adaptasyon <laughs> sağlayamadım. Ama anladım ki yani kolay gibi gözüken aslında işler ne kadar zor. Yani aslında hiç mağazada insan bile yokken oturmadık bile. Değişik bir tecrübe oldu. Kesinlikle memnunum.
Peki ne yapıyorum şu anda? Şu anda Fransızca çalışmaya başladım yine deli gibi. Bir tane bir arkadaşım var burada bana bayağı yardımcı olan. Bana bir tane öğretmen adı verdi. Yabancı bir arkadaşım, İtalyan. Dedi ki Melike şu öğretmenle bir görüş, fena değil. Şimdi ona yazdım biraz önce. Dedim ki hani böyle özel, yani evet biliyorum tamam gramer biliyorum ama benim hızlanmam lazım. Benim pratik olarak çok hızlanmam lazım. Ve kendim gibi Fransızca konuşanlarla bunu sağlayamıyorum. Bana gerçekten ciddi ciddi Fransızca konuşanlar lazım. Ona mesaj attım biraz önce. Ama bu arada da üzülmeyin. Yeni bir iş <laughs> buldum sayılır. <laughs> Komedi yani, gerçekten işten atılma ve iş bulma hızıma inanamıyorum. Onunla da görüşme yaptım. Yani muhtemelen çok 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 emin olmamakla birlikte haftaya, en geç haftaya pazartesi bir haftalık deneme süreci. Dedim ki ben bu sefer denemek istiyorum. İlk defa bir dedim bir deneyeyim. Bakayım bu iş bana uygun mu? Eğer uygunsa okey, kontrat yaparız, bir şeyler başlar. Siz de bir kontrol edin dedim. Hani 3 ay deneme süresi falan ama ben ilk önce bu işin bana uygunluğunu bir kontrol edeyim dedim. Ya bir yani bunda okeyim. Ya o yüzden yeni bir iş bulmuş gibi olabilirim. Üzgün değilim. Ya her şey dediğim gibi bir tecrübe. Bir tane kişiyle çalışıyorum. Adını tabii ki de vermeyeceğim ama aslında bir mesleği var. Bayağı da yoğun çalışıyor. Ama hayali yani kendine bir kafe açmak, kafe kurmak gibi. Belki izliyordur. Onu çok öpüyorum, selam söylüyorum ama tabii ki de özel bilgiler paylaşılmaz. Ne adı, ne mesleği, ne nerede yaşıyor söylemiyorum. Türkiye'de yaşamıyor sadece. Onu söyleyebilirim. Dedi ki hayalim aslında hep bir kafede çalışmak. Bir kafe açmak. Biz de dedik ki yani o zaman tamam deneyelim, deneyelim. Her bu normal sağlık koçluğunda, beslenme sağlık koçluğu sadece beslenme ve sağlık üzerine dönmüyor inanın. Normal birincil gıdalar, ikincil gıdalar farklı. Bayağı böyle konuşma yapınca ben anladım ki bir deneyim, bir deneyim. Defalarca ısrar ettim. Hadi arayacaktınız, hadi gidecektiniz, hadi görüşecektiniz, kafeyle görüşecektiniz filan. Geçen haftalarda kafeye gitti. Ücretsiz, yani sadece tecrübe olsun, bir deneyeyim bakayım nasıl diye çalışmaya başladı. Çok yor. Hatta çıktık, dedim ki nasıldı, nasıldı, mesaj attım hemen. Dedi ki yan tarafa kahve içmeye gidiyorum. Dedim ki aman Allah'ım, hani kafeden çıkıyorsunuz kahve içmeye gidiyorsunuz. Aynı şey benim yani hiç ikram etmediler filan dedi. Ya aynı şey benim için de geçerli. Ben de iş yerinde çalıştığım bu kadar gün boyunca kontrat gereği de bu arada benim 4 hafta filan tamamlattılar. Bilmiyorum ya da bir insan bulana kadar idare ettiler. Ben okey dedim, sorun yok, tamam. Yani zaten artık ben dedim bitti. Onlar dedi bitti. O yüzden sorun yoktu yani. Devam ettim. Yani bir aylık sürecimi aslında doldurdum. Bu dediği ya bana da hiç kahve ikram edilmedi. Yani yoruldun mu? 2 dakika bir arkaya git kahve iç filan kimse bana da demedi. Yani olay bu demek ki dedim ya böyle yani. Birçok kere ben hep şey yapıyorum. Hani böyle olur ya kibar davranmak ya da böyle çalışkan davranmak. Aman bir şeyi bozmayayım, aman bir şeyi kırmayayım, değiştirmeyeyim. Yeter ki beni işte tutsunlar falan. Çok da doğru bir hareket olmadığını gördüm.
Bu benim açımdan iyi bir gelişmeydi. Bundan sonra yeni haftadaki yeni işimde tabii ki tecrübelerimizi de paylaşacağım. Ama kesinlikle ne istediğimi, nasıl davranacağım, yani beni olduğum gibi görsünler, olduğum gibi kabul etsinler. Ben de onları öyle göreyim. Oluyorsa olur, olmazsa olmaz. İşim yok, param yok değil zaten. Bir işim var, çok severek yapıyorum. Gelirim de şu anda ona göre. Memnunum, hayatımdan acayip memnunum. Ama dediğim gibi çalışmak başka bir şey arkadaşlar. Hep çalışan biri olduğum için de böyle evden çıkıp bir yere gidip iş arkadaşları, kültürü başka bir şey. O yüzden bunu yaşayacağım. Vazgeçmiyorum. Yeni işimden yani başlayınca muhtemelen diğer işim İsviçre, yani böyle part 2 ne bileyim işte böyle tekrar başlarım muhtemelen. O zamana kadar diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Acayip spora, Fransızcaya döndüm. Acayip bir anda bu iş çok yoğundu. Bir de normal çalıştığım kişilerle birlikte her anım, her dakikam doluydu. Gerçekten sporum geceye kalıyordu. İşte atıyorum her şeyim Fransızcaya dönüp bakamıyordum bile. Sadece orada kullandığım Fransızca pratiğiyle devam ediyordum. Ama şimdi öyle değil. Bütün Fransızca kitaplarım yanımda. Şimdi süper bir Fransızca çalışıyorum. Sporumu yapıyorum. Önümüzdeki haftaya kadar kendime dinlenme günü ilan ettim. Önümüzdeki hafta tekrar çalışmaya başlıyorum. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Lozan'dan selamlar. Bay bay.